Alperen. Arkadaşımla böyle bir bakkalın üstüne ev yapmıştık. Şeyde birkaç gün video atamadım. Ama şimdi arkadaşımla ya bir tane abim yanında. Gördüğünüz gibi evim böyle. Aşağıda da tam şeyim var. Bakın şimdi, hazır mısınız? Gördüğünüz gibi çok güzel bir bakkal. Şunu yerine. Burada da gizli kasa. Bakın şimdi. Gördünüz mü paraları? Ne diyeceğimi unuttum. Ha, hatırladım. Şu arkadaş var ya benim, çok şey. Çok deli. Ya bir istediğim gibi yapmadı ya. Bir dakika, bir sabah olsun size bir şey göstereceğim. Şimdi bekleyin. Bakın şurada bir kule görüyorum. Katman kayasında şey yapıyorduk. Yapı kapışması yapacaktık. Ama bakın şurada şeyler var. Ya bir istediğim gibi yapmadı ya. Bakın ben buraları dümdüz olan yerleri ben yaptım. Asıl onu bir de ev yapıyordu. Şuna bakın. Şuna bakın. Ev yarım kaldı. Bakın bakın. Ya insan evini yarım bırakır mı ya? Tamam. Gördüğün gibi. Bak. Altını kazmamış. Ya insan gelip böyle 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 kazarsa, sonra gelip arkasından gizlice çat diye bir saldırırsa, yani bittin abi sen. Bittin bittin. Oğlum ne kadar büyük bir çocuk. Ananı. Bir dakika arkadaşlar.
Ah, gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Gıdıklıyor değil mi? Bakın arkasından geçti. Bir şey diyorum. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ve koyunda çıplak elle kaç şey vuruluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 vuruşta. Arkadaşlar ne kadar çok bir şey ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şey. Bir dakika arkadaşlar. Bu videoyu burada bölüyorum. Ne haber arkadaşlar? Geri geldik.
Ya orada daha çok şey var.
Bak buraya ben bakkal yapmıştım. Küçücük bakkal, oyun oynuyorduk. Ama sonra hoş.
Bunlardan giyersen var mı?
Bekle bir tane şey var.
Hani beyaz bir şey.
Neydi?
Bunu ben yapmam.
Bak tüy ne yapacağım? Kerizler böyle yapar kardeşim.
Aslında bizim de hoşuma gidiyor da şey. Sürekli yani giyip çıkarması mesele. Ama ben yapamıyorum ya.
Başka bloğu yok. Kerizler.
Benim alışkanlık.
Ulan anasını sattığım şeye.
Alışkanlık bizden sürekli böyle böyle yaptığımızda bir şey olmuyor.
Heh işte.
Bazen ben de böyle yapıyorum.
Yani ne oluyor buna arkadaşlar? Arkadaşlar kapatayım yoksa bu daha çok, bu 1 milyon 252 saat sürekli reklam çıkıyor. Hadi görüşürüz.
Böyle atıp şey yapıyor. Bugün ben bir şey aldım da.
Zipo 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 zipo.
O da soru aldı. Falan alır mı falan dedi.
Aa, özür dilerim arkadaşlar.